Merhaba, bugün sizlerle birlikte glutensiz ve şekersiz şeftali ve vişneli galetta yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 100 gram soğuk tereyağımız var, 200 gram glutensiz unumuz mevcut, 2-2,5 yemek kaşığı bal. Ben vişne reçeli kullanıyorum. Ev yapımı vişne reçeli. İsterseniz siz dondurulmuş vişne de kullanabilirsiniz. Ve dilimlenmiş 2 adet şeftalimiz mevcut. Öncelikle galettamızın hamurunu hazırlamamız gerekiyor. Bunun için yapmamız gereken tereyağımızı ve unumuzu kullanarak aslında basit bir tart hamuru şekline getirmemiz. Unu çok iyi yedirmemiz gerekiyor tereyağına. Böylelikle glutensiz olduğu için unumuz daha kıtır kıtır bir kıvam alacaktır. Unumuzu biraz yedirmeye başladıktan sonra da balımızı ekleyerek tatlandıracağız. Siz istediğiniz tatlandırıcıyı kullanabilirsiniz. Hurma özü kullanabilirsiniz. Elma suyu kullanabilirsiniz. Elma özü kullanabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben bugün bal kullanıyorum. Ama istediğiniz tatlandırıcıyı da kullanabilirsiniz. Eğer normal şekerle yapmak istiyorsanız da yaklaşık bir 50 gram kadar toz şeker kullanarak hamurunuzu yoğurabilirsiniz. Normal un kullanmak isteyenler için de aynı şey geçerli. Glutensiz un yerine ben normal un kullanmak istiyorum diyorsanız eğer, bunda da yine yaklaşık bir 200 gram kadar normal beyaz un ya da tam buğday unu kullanabilirsiniz. Önemli olan burada tereyağıyla hamuru, unumuzu güzelce yedirerek güzel bir hamur elde edebilmek. Gördüğünüz gibi tereyağını yavaş yavaş emmeye başladı unumuz. Bu şekilde normal bir hamur kıvamına getireceğiz. Daha sonra yağlı kağıt içerisinde hamurumuzu açıp malzemelerimizi içine koyacağız ve fırına vereceğiz. Şimdi ben hamurumuz kıvam almaya başladı ve yavaş yavaş balımızı da içerisine ekleyerek homojen bir karışım elde etmek istiyorum. Evet, hamurumuz kıvamı geldi. Gördüğünüz gibi yumuşak bir hamurumuz var. Şimdi bu hamurumuzu iki tane yağlı kağıt içerisinde güzelce açarak birazcık ince bir kıvama getireceğiz. Çok da fazla inceltmenize gerek yok bu tarz hamurları. Çok fazla incelttiğiniz zaman bu sefer çok ince olduğu için çok fazla kopmalar, parçalanmalar yaşayabilirsiniz.
Şu şekilde yuvarlak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Yaklaşık bir 1 santim kalınlığında olması bizim için yeterli. Zaten içerisine herhangi bir kabartıcı koymadığımız için kabaran bir hamur olmayacaktır. Evet, hamurumuzu bu şekilde yuvarlak bir şekil verdik. Yağlı kağıdımız altında hala, bu bize destek olacak katlama yapabilmemiz için. Ben birazcık tarçın da kullanacağım, çok az, lezzeti taçlandırmak için. Şimdi şu şekilde şeftalilerimizi rastgele ortasına yerleştiriyorum. Siz yine istediğiniz her meyveyi kullanabilirsiniz. Elma çok yakışıyor. Elmayı birazcık yine istediğiniz bir şeker ya da herhangi bir tatlandırıcıyla tatlandırıp birazcık onun tarçınla karamelize ederseniz eğer çok güzel oluyor yine arasına koymanız için. Ben yazın şeftaliyi ve vişneyi, vişne zamanında vişneyi kullanmayı tercih ediyorum. Gerçekten çok güzel aromalar elde ediyorlar. Daha önce yapmış olduğum şeftalili tartımda da yine aynı şekilde vişneyi kullanmıştım. Eksi artı birbirini gerçekten inanılmaz derecede taçlandırıyor. Şeftalilerimizi bu şekilde koyduktan sonra üzerine şu şekilde birazcık tarçın ekliyorum. Çok ağır kullanmanıza gerek yok. Yarım çay kaşığı olabilir. Daha sonra da şu şekilde vişne reçeliyle ortasına gezdiriyorum. Miktar tabii ki yine size kalmış. Ben yaklaşık bir 2 yemek kaşığı kadar vişne reçeli yine kullandım. Ya da dediğim gibi donmuş vişne de kullanabilirsiniz. Ya da şu anda tam vişne zamanı. Vişneleri de yine kendiniz alıp temizleyip bu şekilde içerisine yerleştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir seçim. Şimdi ne yapıyorum? Galettayı şu şekilde katlamam gerekiyor. Bakın, yağlı kağıt yardımıyla ne yapıyorum? Galettayı bu şekilde katlıyorum. Bunun özelliği bu. Tart hamurundan farklı olmasının ya da tarttan farklı olmasının şu şekilde katlamalar yaparak yağlı kağıt yardımıyla kapatıyorum. Ne oldu? Böylece orta kısım kaldı. Şu şekilde. Bunu da ne yapacağım? Bu şekilde alarak bir borcama yerleştirip fırına vereceğim.
Hazırlamış olduğumuz galettanın kenarlarına ben şu şekilde kalan vişne ile balı karıştırarak şöyle bir karışım yaptım. Siz bir şey sürmek zorunda değilsiniz. İsterseniz hiçbir şey sürmeyin ama bu da ekstra bir renk ve lezzet katacaktır hamurun kenarlarına. Bu şekilde fırça yardımıyla sürerek önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında hamur kızarana kadar, çünkü süre veremiyorum. Herkesin fırını farklı. Siz o yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Hamurunuz kızardığı zaman almanız yeterli olacaktır. Daha sonrasında da keserek afiyetle yiyebilirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun. Sizlerle birlikte bugün muhteşem bir İtalyan lezzeti olan galettamızı glutensiz ve şekersiz olarak yaptık. Fırınımızdan çıktı. Gördüğünüz gibi dış yüzeyi çok güzel bir şekilde kızardı. Şu anda soğuduktan sonra da kestik. Üzerini ben hafif bir şekilde Hindistan cevizi unuyla süsledim. Sizler isterseniz pudra şekeri de dökebilirsiniz ya da hiçbir şey de koymayabilirsiniz görsel olarak. Daha sonrasında da artık soğuk bir şekilde servis edebilirsiniz. Şu şekilde gösterelim galettamızı da. Dış yüzeyi kurabiye hamuru, içi de yumuşacık, akışkan bir tatlımız oldu. Evet, istediğiniz bütün tariflerimize kanalımıza abone olarak sizler de ulaşabilirsiniz. Ama benim vaktim yok, ben yapmak istemiyorum. Sizler yapın, biz afiyetle yiyelim diyorsanız o zaman da Instagram üzerinden bizlere sipariş verebilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın.